Merhaba arkadaşlar, merhaba arkadaşlar, ben sevgili kardeşim, bugün sizlerle birlikte tabii ki de ve tabii ki yanımda Sude var. Arkadaşlar bugün sizlerle kartlar hazırladık. İçinde ceza var. 3 tane de güzel şey var. Güzel şey derken yani joker. Onları saklayacağız. Kötü bir şey geldiğinde yapmak istemezsek o jokerleri kullanacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Sude hazır mısın?
Evet, taş kağıt makasla başlayalım.
Yenilen başlıyor.
Başlıyor. Taş. Evet, Cihan başlıyor.
İlk ben başlıyorum. İlkten karıştıralım arkadaşlar. Belki hile yoktu da işte. Belki şöyle bir karıştıralım.
Kapat gözünü.
Şimdi seçiyorum.
Getir.
Getirelim. Nerede? Ha, burada mı?
Al bir tane. Tamam.
Aldım mı bir tane?
Evet.
Arkadaşlar gözümüzü kapatıyoruz. Ne çıkacak? Çok yani emin değilim. Bir dakika. Allah'ım ya.
Joker çıktı.
Joker çıktı arkadaşlar. Ben bunu saklıyorum şimdi. Kötü bir şey gelirse kullanmak isteyeceğim.
Şimdi ben
Saklıyoruz bunu. Bir jokerim.
aldım.
Al. Aç.
Acıya. Bunu yemek için mutfağa gideceğiz.
Hadi gidiyoruz.
Gösterelim. Dur bir dakika. Acıya.
Oha, o kadar da götürmeyelim ya.
Mutfak. Evet, mutfağa geldik.
Evet arkadaşlar, mutfağa geldik. Mutfağın işi birazcık kötü olduğu için böyle siyah çıkıyoruz. Benim jokerimin elinde.
Acı.
Şimdi Sude'ye pul biber yani acı veriyoruz.
Şuraya bakalım. Biz bulunca size de göstereceğiz.
Bir dakika.
Evet arkadaşlar, bulduk.
Bir dakika. Bir çay kaşığı.
Ya of, iğrenç.
Evet arkadaşlar, bir çay kaşığı yiyecek.
Yiyecek. Yiyeceğim.
Yiyecek. Oho, bir kaşığı doldursun.
Ya az.
O ne öyle ya?
Ya şu kadardan bir şey olmaz.
Acı değil zaten yani.
Acı.
Acı da azıcık yani. Dilini yakacak kadar değil.
Dilimi yakacak.
O zaman bir tane daha yiyeceksin. O zaman bir tane daha. Yarım aldın.
Çok acı. Çok acı.
Acı. İyi oldu sana. Ve Sude acıyı tattı arkadaşlar. Şimdi suyunu içti.
Ay.
Şöyle. Hadi biz şimdi çekim yerimize geri dönüyoruz arkadaşlar.
Evet, şimdi Cihan'da sıra.
Geldik arkadaşlar. Şimdi sıra bende. Benim jokerim orada kaldı. Olsun, yine bir jokerim var.
Oh.
Seçtim, bir tane büyük bir kart geldi yine.
İnşallah joker değildir. Ay şunu bir açamıyorsun ya.
Ama ben beceremiyorum.
Hı.
Ha, kafa <laughs> aşağı dur bir dakika. Gösterelim.
O kadar da değil, ters çıkıyor zaten yazar ne yazmışlar.
Olsun.
Ver, ne yazıyor?
Kafa aşağı dur bir dakika.
Kafa aşağı bir dakika dur. 60 saniye kafa aşağı duracağım.
Evet, duracağım.
Hadi gidelim. Evet arkadaşlar.
Ben sayıyorum.
Baş aşağıyım şu anda. Say artık.
Sayıyorum ben.
Say.
İçimden. İçimden.
Dışından ya. Ay. Gözlerim karanlık çıktı. Oldu mu?
Hayır.
Kaçtasın?
45.
Ay. Sesim gitmeye başlıyor.
Oldu.
Oo,
Evet. Sıra bende.
bir dakika ben gittim.
Hadi gel. Çekiyorum. Aldım.
Aldın mı?
Aldım.
İnşallah joker çıkar.
Joker, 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 Joker. Evet, Joker. Bir tane Joker'im var.
Saklıyoruz.
Saklıyorum.
Bende sıra.
Joker ne?
Saç çekmek.
Saçını çekeceğim onun.
Şimdi istesem joker diyebilirim. Bir dakika.
Ay. Bence deme, kolay bir şey.
Ama ben sonralardan
Daha acıları, daha kötüleri var.
dağcıları geleceği için joker demeyeceğim.
Çekiyorum. Tamam. Şimdi ben sıra.
Hadi Sude'de sıra. Teşekkür ederim.
Koltukta takla at.
Koltukta takla at çıktı arkadaşlar. Şimdi Sude'yi takla atarken göreceğiz. Zaten beli kırıktı onun.
Kırık. Hı.
Yani onun için biraz daha şey oldu ceza.
Ben Joker hakkımı kullanıyorum.
Takla için joker hakkını kullandı arkadaşlar Sude. Ben seçtim bir tane böyle darmadağın katlanmış kağıt.
Ay acaba ne? Ben yapmıştım onu.
Bir dakika açtım.
Ne o?
Yaklaşayım videoya doğru.
Kulağa mandal tak.
Kulağına mandal tak. Biz bu soruyu bildiğimiz için getirmiştik. Turuncu benimdi.
Böyle.
Mavi de Sude'nindi çıkar diye.
Şöyle gösterelim.
Kulağa mandal tak.
Kulağına mandal tak. 10 saniye bekletelim.
10 saniye değil ya.
Böyle kulağını göster.
Ben iki tane çekene kadar.
İki tane çekmek tamam.
Evet hadi şimdi sıra sende.
Daha bana gelmedi ki.
Ah.
Ben niye çekiyorum ben?
Çek.
O ağza.
Ne?
Diğeri ağza takma.
Ah çok acıyor. Ne olacak şimdi?
Tamam. Şimdi çıkartıyoruz.
Ah.
Bu kadar.
Ah bir dakika.
Sıra bende.
Geldik yine arkadaşlar. Kulağım çok acıdı. Hadi şurada sıra.
Ben çekiyorum.
Bu da darmadağın.
Bunu ben katlamıştım herhalde. Öyle ışıklarımız kötü olduğu için böyle çıkmıyor fazla güzel.
3 bardak su iç.
3 bardak su iç. Joker de olmadığı için şimdi suda 3 bardak su içecek.
İçerim. Ne var ki? Hadi gidelim.
Hadi. Hadi iç gel.
Ya hayır. Yürü.
<laughs> Gidiyoruz arkadaşlar.
Durdursana.
Bu birazcık vlog benzedi. Hadi gidelim. Arkadaşlar ben şimdi hem bir tane duyuru yapayım arkadaşlar. Cumartesi pazar niye video gelmedi dersiniz. Oyun videosu falan diye bir dakika. Arkadaşlar çünkü internetimiz yoktu. Çektim ama yükleyemedim. O yüzden de annem sildi videoları. O yüzden şimdi suda 3 bardak su içecek. Geldik.
Evet arkadaşlar.
3 çay bardağı su.
Birinci bardağımız hazır.
Burada.
İçiyorum.
İç.
Son ağzına kadar maşallah.
Üçüncüsü buzlu iç. Buzlu.
Başka? Birincisi tamam.
Birincisi tamam. Geç sen iç.
İkincisi. Hiç de susamamıştım.
Ama öyle zor gelmez. Tik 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 tik.
<laughs>
Git üçüncüsünü iç gel. Yine
Biraz zorlanarak içeceğim bu sonuncusunu.
dik dik. Yudum yudum olmaz. Ve üçüncüsünü yuttun mu? Ve son yudumunu da yaptı.
Ay gitti. Biz salona geçelim.
Ve arkadaşlar salona geçelim biz.